Selam olsun sabra ve şehadete mühür vuranlara. Selam olsun zulmün en ağırına maruz kalıp yılmayan, gökyüzüne cesaretle haykıranlara. Bugün İslam'ın ilk kadın şehidini konuşacağız. Hazreti Sümeyye'yi. O ne bir orduyu komuta etti ne de bir savaş meydanında kılıç kuşandı. Onun silahı sabırdı, onun kalkanı Allah'ın şahitliğiydi. Türk asıllı bir sahabiydi Hazreti Sümeyye. Küçük yaşta İranlılara esir düşen, sonra Mekke'ye getirilen ve Hazreti Huzeyfe bin Muğire'nin kölesi olan bir kadın. Huzeyfe'nin himayesine sığınan Yasir'le evlendirildi. Bu evlilikten Ammar bin Yasir dünyaya geldi. Sümeyye, Mekke'nin ilk Müslümanlarından ve dinini açıkça ilan eden 7 kişiden biriydi. Köle ve kadın oluşu müşriklerin gözünde onu daha da zayıf biri yapıyordu. Ama o zayıflık değil, imanının verdiği en büyük gücü taşıyordu. İslam'ı seçtikten sonra ailesiyle birlikte ağır işkencelere maruz kaldılar. Kimi zaman demir zırhlarla güneşin altında bırakıldılar, kimi zaman aç ve susuz bırakılarak acı içinde kıvrandırıldılar. Ama onlar asla geri adım atmadılar. Bir gün işkence altındayken Efendimiz onların yanına geldi. Gözlerinde hüzün ama kalbinde büyük bir müjde vardı. Sabredin ey Yasir ailesi, sabredin. Sizin için cenneti görüyorum dedi. Ebu Cehil'in zalim elleri işkence etmekten yorulan Huzeyfe'nin yerine geçti. Yasir işkencelere daha fazla dayanamayarak şehit oldu. Sıra Sümeyye'ye gelmişti. Ebu Cehil ona dönüp Muhammed'den vazgeç dedi. Ama Sümeyye gözlerini cennete dikmişti. Ben cenneti istiyorum dedi. Ebu Cehil'in sesi öfkeyle titredi. Sen Muhammed'e aşık olmuşsun. Sümeyye'nin cevabı netti. Senin gözün dönmüş. Senin sözlerin beni caydıramaz. Bu cevap Ebu Cehil'i daha da öfkelendirdi. Sinirle elindeki mızrağı Sümeyye'nin bedenine sapladı. Ve o İslam'ın ilk kadın şehidi olarak cennete yürüdü. Hazreti Sümeyye'nin hayatında tecelli eden isim sabur. Sabır sadece beklemek değildir. Sabır sebat etmektir. Dayanmak, vazgeçmemektir. Sabır bir insanın karşılaştığı en ağır acılara rağmen direnebilme gücüdür. Allah es-sabur olandır. Yani asla acele etmeyen, kullarının sınanmasına mühlet veren, fakat sonunda hak edene hak ettiğini veren. Sabur ismi insanda tecelli ettiğinde o kişi zorluklar karşısında yılmaz. Dayanması gereken yerde tahammül eder, gücünün yetmediği yerde bile vazgeçmez. Sümeyye işkencelerle sınandı. Onu vazgeçirmeye, susturmaya, pes ettirmeye çalıştılar ama o sabretti. Çünkü sabur olan Allah'ın adaletine güveniyordu.
Sümeyye Peygamber Efendimizin müjdesiyle sabırla bekledi. Onun gözünde artık dünya değil, Allah'ın vaadi vardı. Ve sabrın karşılığı şehadet oldu. Ve onun hayatındaki bir diğer isim, Eşşehid. Her şeye şahit olan ve adaleti tescilleyen. Şahitlik sadece görmek değildir. Şahitlik kesin olarak bilmektir. Allah şehit olandır. Yani her şeyi bilen, gören, hiçbir hakkı zayi etmeyen, zulme uğrayanın hakkını mutlaka geri verecek olan. Allah'ın bu ismi insanda tecelli ettiğinde kişi hakkın yanında durur, doğru bildiğini haykırır, zulme boyun eğmez. Sümeyye şehit olan Allah'a inandı. O biliyordu ki Ebu Cehil'in zulmü geçici ama Allah'ın adaleti ebedidir. Ve Ebu Cehil ona vazgeç canını kurtar dediğinde Sümeyye ben cenneti istiyorum diyerek şahitliğini yaptı. Ebu Cehil sinirle elindeki mızrağı sapladı. Ama öldürdüğünü sandığı Sümeyye aslında en yüce mertebeye ulaştı. Sabredenler şahit olur. Şahit olanlar hakikate kavuşur ve Allah şahittir. Ve o gün orada taşlar arasında can veren bir kadın vardı. Ama onun ismi kıyamete kadar unutulmadı, unutulmayacak. Çünkü Allah onun sabrına şahit oldu. Ve her şehit Allah'ın huzurunda şahitlik makamındadır. Onun hayatı bize öğretiyor ki sabır sadece beklemek değil, hakikate tutunmaktır. Zulüm ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın adaleti daha büyüktür. Şahitlik dille değil, bedelle yapılan bir duruştur. Ve unutma, sabrın sonu cennet, şahitliğin bedeli ebedi bir zaferdir. Allah'ım bize Sümeyye gibi sabırda sebat etmeyi, şahitliğimizi hakkın yanında durarak yapmayı nasip eyle. Amin.